Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Ee, en son ergenlik dönemini görmüştük hatırlarsak. Ee, şimdi yetişkinlik dönemindeyiz. Yetişkinlik dönemi on sekiz ve altmış beş yaşı arasını kapsayan en uzun dönemlerden bir tanesi. İnsan hayatının hatta en uzun dönemi diyebiliriz. Peki bakalım bu yetişkinlik döneminde, e, bizde hangi özellikler bulunuyor? Yetişkin sayılabilmenin en önemli ölçütü bağımsız olarak yaşam, yaşamını yönetme sorumluluğunu alabilmektir. Yani, e, bağımsız bir şekilde yaşayabilmeye başladıysak artık yetişkinliğe adım attık demektir. Yetişkinliğe geçiş aynı zamanda aileden ayrılma dönemidir. Çünkü ergenlik dönemiyle birlikte artık yine ergenlik döneminde aileyle iç içeydik. Artık ergenliğin sonunda kişinin ailesinden artık kopması gerekiyor. Ailesinden ayrılma dönemi ne yapacak? Üniversiteye gitmiş olacak, ailesinden ayrılacak ya da iş hayatına atılacak, çalışmaya başlayacak. Yine benzer şekilde ailesinden ayrılacak ya da yeni bir ailesi olacak, evlenecek vesaire, yine ailesinden ayrılmış olacak. Üniversiteye, askere, iş için başka yere gitme, evlenme zamanı vesaire bunun gibi şeyler insanın aileden ayrılmasına sebep oluyor. Üniversiteye gidersin, askere gidersin ya da, e, çalışmak için başka bir yere gitme ya da evlenme. Biliyorsunuz artık evlenmeyle birlikte, e, insanlar anne babasıyla birlikte yaşamıyorlar. Artık eşiyle birlikte yaşıyorlar. Dolayısıyla tam olarak aileden ayrılma dönemi diyoruz yetişkinlik dönemi için. Bu dönemde meslek seçimi yetişkin için sadece bir kariyer ya da ekonomik bağımsızlık değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Yani meslek seçimi bu noktada bizim için çok önemli bir hale geliyor. Sadece ekonomik boyutu ya da kariyer için değil, aynı zamanda bağımsız yaşayabilmesi için, e, ve aynı zamanda bir yaşam biçimi haline getirebilmesi için meslek seçimi gayet önemli bir halde. Beklentilere uygun bir meslek sahibi olamamak bireyin kendini üretken hissedememesine neden olur. Bu dönemin aslında en kritik özelliklerinden bir tanesi kişinin üretmeyi hissedebilmesidir. Yani yetişkinlik döneminde bireyin üretici olması gerekir. Aksi halde bireyin kendini üretken hissedememesine sebep olacak. Bu da bireyin kendini kötü hissetmesine sebep olacak. Aile kurmasından sonra, yani bir bağlılığını gerçekleştirmesinden sonra artık bireyin kendini üretken hissetmesi gerekiyor bu dönemde diyoruz değerli arkadaşlar. Devam edelim. Yetişkinlik kişinin fiziksel, bilişsel ve ahlaki gelişimini büyük ölçüde tamamladığı, her açıdan artık olgunlaştığı bir dönem.
Kişi hem fiziksel olarak hem bilişsel olarak hem de e, yaşamış olduğu çevredeki ahlaki kurallar bakımından gelişimini büyük ölçüde artık tamamlar ve her açıdan olgunlaştığı dönem. Çünkü on sekiz ile zaten altmış beş yaş arasını kapsadığı için oldukça uzun bir dönem. Hepsini bu dönemde ne yapacak? Kazanmış olacak. Bu dönemde zeka en üst seviyededir. E çünkü e, fiziksel anlamdaki gelişim yavaşlamış olduğu için zekayı kullanabilme, zihnini kullanabilme en üst seviyeye gelecek. Zaten soyut düşünme ve mantıksal işlemler ön plana ne yapacak? Geçmeye başlayacak. Fakat ergenlik döneminde elbette ki soyut düşünme başlıyor. Fakat e, yetişkinlik döneminde artık doruk noktasına çıkmış oluyor ve mantıksal işlemler de buna dahil. İnancını ve hayat felsefesini belirleyen birey, yetişkin birey, toplumsal sorumlulukların ve ahlaki değerlerinde ne yapacak? Farkında olmaya başlayacak. Çünkü inancı belirledi, hayat felsefesini belirledi, nasıl yaşaması gerektiğini biliyor artık. Toplumsal sorunlar da artık kendisi için ne yapacak? Önemli bir hale gelecek. Çevresini, çevresinde olup bitenleri bilmek isteyecek. O halde toplumsal sorumluluklar ve ahlaki değerler kendisi için önemli bir hale gelecek. İlk yetişkinlik döneminde güç, hız, üretkenlik gibi özellikler ön plana çıkarken kırklı yaşlardan sonra bilgelik, erdemlik, merhamet, sevgi gibi özellikler daha çok ön plana çıkacak. Çünkü ilk yetişkinlik döneminde zaten daha hareketlidir birey. Daha hareketli olduğu için, daha enerjik olduğu için güç gibi, hız gibi, üretkenlik gibi özellikler ön plana çıkmış olacak. Ama artık kırklı yaşlardan sonra artık e, yaşamındaki tecrübelerden dolayı bilgelik, erdemli olmak, iyi bir vatandaş olmak ya da insanlara karşı merhamet göstermek, sevgi göstermek gibi özelliklerini ne yapacak? Ön plana çıkarmış olacak. Bu bireylerin çoğunda benzerdir. Fakat herkes de e, her bireyde elbette ki aynı olmayacaktır. Bunun bazı istisnaları da muhakkak ki olacaktır. Ve beşinci ve son dönemimiz olan altmış beş yaş ve onun üzerindekilere biz yaşlı dönemi diyoruz. Yaşlı insanlar diyoruz altmış beş yaş üstüne. O yüzden de bu dönem bizim için yaşlılık dönemi olarak adlandırılacak. Yaşlanma yalnızca biyolojik olgunlukla ilgili bir şey değil. Tabii ki sadece biyolojik olgunlukla alakalı olmayacak. Bunun psikolojik boyutları var, sosyo-, sosyal boyutları ve kişisel yönden değişmeleri de içine alan bir süreç haline gelmeye başlayacak. Yani bu işin sadece biyolojik e, boyutu yok, aynı zamanda psikolojik boyutları da var elbette ki. E, kimileri için elbette ki bu boyut zor bir halde atlatılacak. Yaşlılıkta ortaya çıkan sağlık sorunları, görme, işitme kayıpları, fiziksel güçsüzlük, artık enerji iyice azalmaya başlayacak. Geleceğe yönelik beklentilerin azalması, e çünkü yaşlılık döneminden sonra elbette ki insanı bekleyecek olan ölümdür.
Bu yüzden de e, yaşlılık dönemine gelince hayattan beklentiler ne yapacak? Azalmaya başlayacak haliyle. Bununla birlikte e, çocukları ya da ailesi varsa onlardan kayıplar yaşayacak. Mesela eşi varsa eşini kaybedebilir. Bu yüzden yalnız, yalnızlık duygusu e, yaşamını olumsuz bir şekilde etkileyecek. Çünkü artık e, çocukları varsa onlar ne yapacak? Evi terk etmeye başlayacaklar. Onlar da kendi ailelerini kurmaya başlayacak. Bu yüzden yaşlılar yalnız kalmaya başlayacak ya da eşini kaybedecek, kendini yalnız hissetmeye başlayacak. İşte bunları düşünmek bile kişiyi olumsuz bir şekilde etkileyecek. Ne yapacak? Kayıpları kabullenme dönemi adeta. Hem e, fiziksel problemler, görme, görme problemi, işitme problemi, fiziksel güçsüzlük, e, hastalıkların artması gibi e, özellikler de bu dönemde ortaya çıkıyor. Yaşlı insanların en önemli beklentileri kimseye muhtaç olmamaktır. Evet, yaşlanınca insan e, bundan daha büyük ne isteyebilir ki acaba? Kimseye muhtaç olmayayım, o bana yeter ve fiziksel, sosyal, bilişsel açıdan işlevlerini kaybetmeden yaşamını sürdürmek isteyecek. Yani iyi ya da kötü yürüyebileyim, işte diğer hareketlerimi ya da çevremde yapmam gereken işleri yapabileyim. Sosyal arkadaşlarım da yine olsun, bilişsel açıdan da zihnimi kaybetmezsem onun için e, mutlu olmak için sebeptir aslında. Bunları hala elinde tutabiliyorsa yaşlı bireyler. Emeklilikle birlikte artan serbest zamanın verimli kullanılması bireyin yaşamını anlamlı kılabilir. Evet, emeklilikle birlikte artık serbest zaman için e, yaşlıların da bir hobisinin olması gerekiyor. Aksi takdirde bunalıma girebilir. Neden? Çünkü hiçbir iş yapmayan insan, hiçbir şeyle uğraşmayan insan yaşamdan hiçbir keyif almayacaktır. Yaşamı anlamsız bulmaya başlayacaktır. O yüzden de emekli olsalar bile onlar bir iş yapmak isteyecektir. Zaten yıllar boyunca hep çalışmışlar ve sürekli çalışmaya vücutları alışmış, alışkanlık kazanmışlar. Bu dönemde yaşanan sorunlar azalan fiziki güce, emeklilikle azalan gelire uyum sağlamak ve e, yakınlarının yakınlarının kaybına ne yapmaktır? Aslında bir tür bu dönemde yaşanan sorunlar e, azalan fiziki güç, fiziksel olarak gücü azaldı. Emeklilikle azalan gelire uyum sağlamak ve yakınlarını kaybetmeye alışması gerekiyor. Mesela eşini kaybedebilir artık bu dönemde, bu dönemde daha yakın. Fiziki açıdan gücü azaldı. Aynı zamanda emeklilikle birlikte geliri de ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Buna da ne yapacak? Uyum sağlamaya başlayacak yavaş yavaş. Evet değerli arkadaşlar, gelişim dönemlerini bitirmiş olduk. Şimdi gelişim kuram kuramlarına bu hafta itibariyle başlıyoruz.
Ee, birinci psikologumuz Jean Piaget'dir. Bilişsel gelişim kuramı vardır. Bilişsel gelişim kuramlarını göreceğiz. Piaget çok ünlü bir psikologtur. Ee, psikoloji görüp de Piaget'i bilmemek gerçekten olmazdı. O denli önemli bir psikologtur. Bilişsel gelişim konu, konusunda çok güzel bir teorisi vardır. Bilişsel gelişim insanın düşünme, anlama, problem çözme ve benzeri zihinsel süreçlerinin gelişimini konu alacak. Bilişsel gelişim dediğim şey düşünme, anlama, problem çözme ve bunun gibi zihinsel süreçleri ne yapmış olacak? Konu almış olacak. Aşağıda gördüğümüz görseldeki kişi de Piaget'dir kendisi. Bilişsel gelişim kuramcılarının başında Piaget geliyor. Piaget'e göre bilişsel gelişimi dört evreden geçerek ne yapacağız? Biz incelemeye başlayacağız. Bu evreler kesinlikle değişmez. Bir sıra izler ancak çocukların bu döneme girme zamanı farklı olabiliyor. Yani bunun sırası kesinlikle değişmeyecek ama çocukların bu dönemlere e, girme zamanları birbirinden ne yapmış olacak? Farklılık göstermiş olacak. Evet değerli arkadaşlarım, bu haftalık videomuz bu kadar. Haftaya Piaget'in bu dönemlerini tek tek sizlerle birlikte görmüş olacağız. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.